Kızarıklığı olan bir kişi dışında o geziye giden kimsede sağlık sorunu gözlenmemiş.
Peki nasıl bir kızarıklık bu?
Vallahi tam anlayamadım. Mantar lezyonuna benzemiyordu. Örnek aldım, laboratuvara gönderdim. Şimdi sonuçları bekliyorum.
Mantar lezyonuna benzemiyorsa neye benziyordu? Ha? Bu kızarıklık.
Bebek bezinin yaptığı isilik gibi. Çok yoğun çalışıyorlarmış. 3 gündür kıyafetlerini değiştirememiş.
Kaposi sarkomisilik gibi gözükebilir.
Lezyonun etrafında renk değişimi var mıydı?
Hadi getir şu çocuğu buraya. Bak hepimiz kasıklarını çok merak ediyoruz.
Kaposi olsa bile bizim çocuğun durumuyla bir alakası yok. Çocukta deri semptomu yok. Kanseri zaten eledik.
Aynı yurt dışı gezisinden dönmüş iki arkadaş. İkisinde de ayrı ayrı iki alakasız hastalık. Çocuğu buraya getirin.
Gelmez. Mezun olur olmaz bir işe girmiş, şimdi de kafayı o işle bozmuş. Çok yoğunmuş.
Arkadaşının hayatının buna bağlı olduğunu söyle.
Aradığımda öyle söyledim zaten. Yine de gelmedi. Ben kalktım gittim ayağına.
O zaman kendi hayatının buna bağlı olduğunu söyle. Kasıklarındaki kızarıklığın et yiyen bir hastalık olduğunu, eğer tedavi edilmezse çok yakında kasıklarına yakın her şeyi yiyeceğini söyle.
Baran denilen çocuğa da uyuz oldum ha. Lan arkadaşın ölecek, ölüm döşeğinde gel hastaneye ziyaret et diyoruz. Adam yok, yeni işe girmiş, para kazanacakmış. Demek ki kafa Çınar kim?
Fakir bir adam, Baran ne yapsın? Zengin olsaydı koşarak gelirdi diyeceksin şimdi değil mi?
Yo, demek ki gerçekten arkadaş olarak görmemiş diyecektim, ne alaka?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.